Bugün sizlerle daha önce Yumurtacı Göleti ile birlikte paylaştığım, bünyesinde bir takım değişiklikler olduğunu duyduğum ve bu değişikliklerle birlikte tekrar sizlere paylaşmak istediğim Taşçılar Göleti'ni ziyaret edeceğiz. Kastamonu'dan yola çıkıp Daday'ı geçtikten sonra yaklaşık 2-3 kilometre ilerleyip Taşçılar Göleti tabelasının gösterdiği yönde sağa dönmek suretiyle yol üzerindeki köylere ve gölete ulaşacak yola giriyorum. Köy yollarına girdiğinizde karşınıza çıkma ihtimali olan bir manzara ile karşılaşıyorum. Yolda yoğun bir trafik var. Bu sırada karşıma çıkan yol ayrımından Taşçılar Mahallesi'ni gösteren tabela yönünde sağdan devam ediyorum. Taşçılar Köyü'nden geçtikten sonra Taşçılar Göleti'ne ulaşıyorum. Göletin hemen girişinde bent yükseltisinin yanına iskele yapılmak suretiyle Demirbey Göl Resort ismiyle kafe restoran tarzı bir mekan yapılmış. Aslında gölete gelme sebebim olan burayı sona bırakarak önce göletin etrafında dolaşmaya başlıyorum. Yukarıdaki linkten ulaşabileceğiniz ilk paylaşımımda da bulunan Daday Belediyesi tarafından yapılmış ilk iskelede tekrar duruyorum. İskele doğal olarak ilk yapıldığı zamana göre güneş, yağmur, kar altında kalmaktan yıpranmaya başlamış.
İskele ile kafe arasındaki alanda göletin yanına masadan ibaret kamelyalar yapılmış. Bu kamelyalar işletmeye ait olduğundan üzerlerine ücretli olduklarını belirtir tabelalar yerleştirilmiş. Ziyaretim sırasında gökyüzünün tamamen açık olmasından dolayı göl suyu üzerine bulut yansıması göremiyorum. Göletin kuzey tarafından dolanarak karşı tarafa batı cephesine geçiyorum. Buralarda fazla bir alan olmamakla birlikte ücretsiz, bağımsız piknik alanları mevcut. Taşçılar Göleti 1985 yılında sulama amacı ile yapılmış. Günümüz itibariyle etrafında ücretli ya da ücretsiz piknik yapmak mümkün. Bent kısmında su olmadığı için araba ile geçmek suretiyle kafeye doğru ilerliyorum.
Şu anda ahşap iskele şeklinde yapılmış olan kafe restorantın üstü yer yer hasır ile kapatılmak suretiyle doğal bir görünüm verilmeye çalışılmış. Güzel de olmuş. Burada işletme sahibi Hüsnü Bey'den aldığım bilgiye göre 15 gün kadar önce açılan tesiste şu anda yiyecek içecek olarak ızgara çeşitleri, yöresel lezzetler, serpme köy kahvaltısı, soğuk sıcak içecekler, eğlence için at ve ATV ile safari turları, piknik için mesire alanları ve kamp alanı mevcutmuş. Alanda düzenlemeler devam ediyormuş. Orman içinde uygun mekanlara kamelyalar ve restoran yapılacakmış. Kendisine verdiği bilgiler için teşekkür edip hayırlı işler dileyerek yanından ayrılıyorum. Taşçılar Göleti'nde şu anda bulunan imkanları sizlere anlatmaya çalıştım. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.